Evet, birinci soruda Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te iki katlı pembe bir evde doğmuştur. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Küçük Mustafa öğrenim çağına gelince annesi onun Hafız Mehmet Efendi'nin mahalle mektebinde öğrenimine başlamasını istemiştir. Babası ise o dönemde Batı tarzı eğitim veren Şemsi Efendi Mektebi'nde okumasını istemiştir. Küçük Mustafa ilk olarak mahalle mektebine gidip kısa bir süre sonra Şemsi Efendi Mektebi'ne başlamıştır. Okula devam ederken kısa bir süre sonra babasını kaybetmiştir. Bir süre Rapla çiftliğinde dayısının yanında kaldıktan sonra Selanik'e dön- dönüp yarıda bıraktığı okulunu bitirmiştir. Sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde kaydolmuştur. Kısa bir süre burada okuduktan sonra çocukluk hayali olan askerlik mesleğine başvurmak için Selanik Askeri Rüştiye'ye girdi. bin sekiz yüz doksan altı bin sekiz yüz doksan dokuz yılları arı- yıllarında Manastır Askeri İdadisini bitirip İstanbul Harp Okulu'nda öğrenimine başlamıştır. bin dokuz yüz iki yılında Teğmen rütbesiyle mezun olmuş, Harp Akademisi'ne devam etmiştir. on bir Ocak bin dokuz yüz beşte yüzbaşı rütbesiyle akademiyi tamamlamıştır. Bu bilgilere bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Osmanlı Devleti'nde ayrılıkçı bir fikir akımları ortaya çıkmıştır. Şimdi e, baktığımızda tamamen Mustafa Kemal'in eğitim hayatı ve çocukluk dönemi ile ilgili bir paragraf var. Ama Osmanlı Devleti'nin ayrılıkçı bir fikir akımları ortaya çıkmasıyla alakalı bir bilgi bize sunmamış. O yüzden B, Osmanlı Devleti'nde ayrılıkçı bir fikir akımları ortaya çıkmıştır dememiz lazım. Evet, siyasi alanda yapılan inkılaplar: saltanatın kaldırılması bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki, Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurulması dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç, Cumhuriyet'in ilanı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi dört, Türkiye'nin idari teşkilatlanması bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi dört anayasaları, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması on iki Ağustos bin dokuz yüz otuz. Yapılan inkılaplara göre bakılarak yargılanan hangilerine ulaşılabilir denmiş. Bir, halk egemenliğin pekişmesine katkı sağlamıştır. İki, toplumda yeni fikirlerin savunulması hedeflenmiştir. Üç, yönetim alanında önemli değişimler yaşanmıştır. Evet, e, halk egemenliğinin pekişmesine katkı sağlanmıştır. Cumhuriyetin ilanı aynı zamanda partilerin kurulması halk egemenliğinin pekişmesine katkı sağladığının bize kanıtıdır ve saltanatın kaldırılması da bunu destekleyici niteliktedir.
Toplumda yeni fikirlerin savunulması hedeflenmiştir. Evet, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması toplumda yeni fikirlerin savunulmasını da hedeflemiştir diyebiliriz. Çok partili hayata geçiş dönemlerinde, geçiş döneminde. Yönetim alanında önemli değişimler yaşanmıştır. Evet, saltanatın kaldırılması ve Cumhuriyet'in ilanı yönetim alanında önemli değişimler yaşandığını bize gösterir. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç, yani D şıkkı. Evet, üçüncü soruya baktığımızda Büyük Taarruz'un sonuçları milli mücadelenin silahlı mücadele kısmı zaferle sonuçlanmıştır. Yunan işgali sona ermiştir. İtilaf devletleri ateşkes teklifinde bulunmuştur. Yurt içinde birlik ve beraberlik sağlanmıştır. Mudanya Ateşkes Antlaşması ve Lozan e, Barış Antlaşması'na zemin, zemin hazırlanmıştır. Büyük Taarruz'un sonuçlarına bakılarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir denmiş. Milli dayanışma ruhu güçlenmiştir. Vatan toprağı düşman işgalinden kurtulmuştur. Uluslararası alanda önemli gelişmelere temel oluşturmuştur demiş. Evet, bakıldığında milli dayanışma ruhu güçlenmiştir. Milli mücadelenin silahlı mücadele kısmı sonuçlanmış ve zaferle sonuçlanması milli dayanışma ruhunun güçlendiğini bize gösterir. Vatan toprağı düşman işgalinden kurtulmuştur. Evet, Yunan işgali sona ermiştir diyor. Uluslararası önemli alanda önemli gelişmelere temel olmuştur. Evet, e, Mudanya Ateşkes Antlaşması ve Lozan Barış Antlaşması'nın zeminini hazırlaması da uluslararası alanda önemli gelişimlere temel oluşturduğunu söyleyebiliriz. Yani bir, iki ve üç D şıkkı bizim doğru cevabımız. Evet, Kuvayi Milliye, milli mücadele ruhunun ilk silahlı direniş gücüdür. Bahsi geçen düzensiz birliklerin var olma nedeni ne? Anadolu'nun işgali ve paylaşılması oluşturmuştur. Merkezi bir otoriteye bağlı olmayan bu birlikler bölgesel kurtuluşu amaçlayan küçük çetelerden oluşmuştur. İşgalci güçlerinin Anadolu'da ilerlemelerini yavaşlatan Kuvayi Milli Hareketi'nde ordudan terhis edilen vatansever subay ve askerler de katılmıştır. Bölgesel direnişi simgeleyen bu birlikler halkın dayanışması ve tek yürek olması için milliyetçi duygularını uyandırarak halkın daha da umutlanmasını ve mücadeleye destek vermesini sağlamıştır. Kuvayi Milliye Hareketi düşmanı oyalamış ve düzenli ordunun kurulmasına zemin kazandırmıştır. Bu bilgiye bakılarak Kuvayi Milliye birlikleriyle ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Evet, bizden bu paragraftan çıkarılabilecekleri Hangi çıkarımlar yapılabilecek onu istemiş. Evet, vatan toprağını savunmasını görev almışlardır. Evet, e, diyebiliriz. Düşman işgaline karşı yerel direniş göstermişlerdir. Evet. Bakıldığında bunu da söyleyebiliriz ama ulusal kurtuluşu hedeflemiştir diyemeyiz. Çünkü neden? Bölgesel direniştir Kuvayi Milliye. O yüzden ulusal kurtuluş değil, bölgesel, ilk başta bölgesel bir e, direniş, sonrasında bütün ulusa yayılmıştır diyebiliriz. Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçmesiyle de bu zaferin kesin bir şekilde kazanıldığını tekrar hatırlatmamız lazım. Yani cevabımız C şıkkı bir ve iki ulaşılabilir. Evet, Sevr Antlaşması kapitülasyonlardan büyük bütün devletler yararlanabilecek. Doğu Anadolu'da iki yeni devlet kurulacak. Boğazlar her zaman bütün devletlerin gemilerine açık olacak ve uluslararası bir komisyon tarafından kontrol edilecek. Bu bilgiye bakılarak Sevr Antlaşması ile ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir e, denmiş. Evet, bakıldığında Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığını elinden almak istenmiştir. Evet, şimdi kapitülasyonlardan bütün devletlerin yararlanması ekonomik bağımsızlığı zedeler ve e, Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığını elinden alınmak istediğini bu cümleyle çıkarabiliriz. Osmanlı'nın toprak bütünlüğü zedelenmiştir. Evet, Doğu'da, Doğu Anadolu'da iki yeni devletin kurulacak olması da toprak bütünlüğünü zedelemiştir. Böyle bir çıkarım da yapabiliriz. Halk iradesinin önemine vurgu yapılmıştır. Böyle bir şey söz konusu değil. E, para, paragrafımızda böyle bir şey de söylemiyor. O yüzden C şıkkı bizim doğru cevabımız arkadaşlar. Evet, milli mücadele döneminde Batı cephesinde mücadeleler devam ederken Türk ordusu Yunanlar karşısında Kütahya Eskişehir Savaşları'nda geri çekilmek zorunda kalmıştır. Tüm bu gelişmelerin yaşandığı bir dönemde Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey, Mustafa Kemal'in yanına gelerek efendim Öğretmenler Derneği'nde birkaç gün sonra Ankara'da iki yüzden fazla öğrenimin öğretmenin katılacağı büyük bir kongre yapılması planlanmıştı. Fakat Fevzi Paşa'yı dinleyince tereddüte düştük. Savaşın yoğunlaşacağı anlaşılan bir sırada böyle geniş bir toplantı size ayak bağı olabilir. Uygun görüyorsanız erteleyelim. Mustafa Kemal Paşa hayır ertelemeyin. Cahillikle savaş düşmanla savaştan daha az önemli değildir demiş. Toplantıya katılacağım ve konuşacağım diyerek bu konunun kendisi ve Türk milleti için ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya koymuştur. Buna göre Mustafa Kemal'in verilen sözünde aşağıdaki alanların hangisine önem verdiği söylenebilir. Tabii ki de arkadaşlar eğitim alanı, Maarif e, Kongresi Mustafa Kemal'in eğitim alanına verdiği önemi bize gösterir. Cevabımız A şıkkı. Yedinci soruda Misak-ı Milli'nin maddelerinden bazıları aşağıda verilmiştir. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada işgal edilmemiş olan bölgenin tümü ayrılmaz bir bütündür. Batı Trakya'nın durumu orada yaşayan halkın serbestçe verecekleri oylarla belirlenmelidir. Azınlıkların hakları yabancı devletlerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartıyla tanınacak ve sağlanacaktır. İstanbul şehri ve Marmara'nın güvenliği sağlanmalıdır. Bu maddelerin hangisinde uluslararası eşitlik ilkesinin önemine vurgu yapıldığı söylenebilir? Evet, mütekabiliyet diyoruz. Mütekabiliyet olarak da söyleyebiliriz. Uluslararası eşitlik ilkesi bizim aradığımız. Üçüncüye baktığımızda diyoruz ki azınlıkların hakları yabancı devletlerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartı ile tanınacak ve sağlanacaktır. Yani mütekabiliyet ilkesi bizim için C şıkkı diyebiliriz. Uluslararası eşitlik ilkesinin önem vurgu yapıldığı söylenebilir C şıkkında. Eğitim ve kültür alanında yapılan inkılapların amaçları laik ve çağdaş bir eğitimle bilimsel eğitimi gerçekleştirebilmek, Osmanlı Devleti'nde yaşanan ikiliklere son vererek eğitimde birlik sağlamak, eğitimde kız erkek eşitliğini sağlamak, eğitimi kolaylaştırmak ve ülke geneline yaymak, eğitimi millileştirmek. Bu bilgilere bakarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Evet, geleneksel eğitim modelinin sürdürülmeyi planlamıştır diye bir çıkarım yapamayız. Böyle bir şeye ulaşamayız. Modern bir eğitim sisteminin kurulması hedeflenmiştir. Evet, evet. Bir birlik beraberliğin olması ve laik bir e, çağdaş eğitim ve bilimsel eğitime önem vermesini bunu söyleyebiliriz A şıkkında. Devletin sağladığı imkanlardan yurttaşların yararlanmasını istenmiştir.
Kesinlikle söylenebilir. Eğitimi kolaylaştırmak, ülke geneline yaymak, e, bu bundan ulaşabiliriz. Toplumda bireyler arasında sosyal eşitliğin önemine vurgu yapılmıştır. Evet, kız erkek eşitliğinin de olması buna ulaşılabilir. Ama geleneksel eğitim modelinin sürdürülmesi planlanmıştır diye bir şey söyleyemeyiz. Yani cevabımız B şıkkı. Evet, dokuzuncu soruda iç politik sonuçlar. T M M'ye bağımsızlığı olan inanç artmıştır. Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya kutlama telgrafı çekmiştir. Siz, o, siz orada yalnız düşmanı değil, bir milletin makus talini de yendiniz. Yani kötü talini de yendiniz diyerek Mustafa Kemal Paşa İsmet Paşa'yı kutlamıştır. İkinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarında dış politik sonuçlara bakmamız gerekirse İngiltere Malta esirlerinden bir kısmını serbest bırakmıştır. İtalyanlar işgal ettikleri yerlerden çekilmeye başlamıştır. Fransızlar Zonguldak'tan çekilerek Ankara'ya elçi göndermiş ve anlaşma yolları aramıştır. Bu bilgilere bakılarak İkinci İnönü Zaferi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Evet, bizden ulaşılamaz olanı istiyor. Bakıldığında düşman askerleri Anadolu'dan tamamen çekilmiştir diye bir şey söz konusu değil. Sorudan böyle bir şeyi çıkaramayız. Zaten bize iç politik sonuçlarda da dış politik sonuçlarda da böyle bir bilgi verilmemiş. Tarihsel olarak da böyle bir şey söz konusu değil. Tarihsel olarak bakıldığında büyük taarruz sonrası düşman işgalinden tamamen ya da düşman askerleri tamamen Anadolu'dan çekilmiştir. Evet, kaynağı Türk milli kültürüdür. Milli egemenlik ve bağımsızlık temeline dayanır. Laik düşünce ve hukuka dayanır. Uygulamaya da yansımıştır. Birbirleriyle uyumlu, birbirini tamamlayıcıdır. Taklitçi değildir. Kabul edilmelerin dışında dış baskı ve zorlama yoktur. Evrensel ve barışçıdır. Türk milletinin ihtiyaçlarından doğmuştur. Hak ve hürriyetleri koruyucu, akılcı ve bilimseldir. Verilen bu bilgilere bakılarak Atatürk ilkeleri ile ilgili aşağıdaki yargılanan hangisine ulaşılamaz denmiş. Uluslararası alandaki diplomasi ve uzlaşmaya kapalıdır diye bir şey yoktur ve zaten bakıldığında evrensel ve barışçıdır demesi tam tersini bize gösterir. Uluslararası alanda diplomasi ve uzlaşmaya kapalıdır gibi bir yorum yapılamaz ve ulaşılamaz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.